Nihat Genç yazdı. Ahmet Suat Özyazıcı. Deprem günlerinde kişilikleri, karakterleri, sanatlarıyla iz bırakmış nice değerli insan aramızdan ayrıldı. Ve milletçe depreme odaklandığımız için arkalarından iki cümle edecek vakit bulamıyoruz. Önce gençliğimizin efsanesi ressam Turan Erol. Öyle böyle değil. Turan Erol, Bedri Rahmi'nin yanında yetişmiş ve bizlerde hayranlıkla iz bırakmış muhteşem bir ressamdır. Turan Erol, henüz apartmana ve şehre dönüşmemiş eski sokakları, evleri, eski köprüleri, kavak ve söğütleri ve gecekondularıyla yüzlerce eser bıraktı. Başta Türk edebiyatının çok büyük isimleri etkilemediği yazar çizer yoktur. Birden ölüm haberini duyunca, yahu biz bu hayata kimlerle nasıl başladık, şimdi neredeyiz, neler konuşuyoruz diyor insan. Çünkü Turan Erol ismi unutulacak, es geçilecek bir isim hiç değil. İçimizde kahır üstüne hayıf biniyor. Yazıklar olsun bize. Nasıl bir dünyaya düştük ki ülkenin en değme usta sanatçıları gözümüzden kaçıyor. 7-8 sene önce mesela ünlü ressam Adnan Turani ölmüştü. Cenazesini kaldıracak 4 kişi bulunamamıştı. Oysa resmi, sanatı, felsefesini hayranlıkla öğrendiğimiz insanlardı. Bir de Vural Savaş öldü. Refah Partisi kapatma davasında adı öne çıkmış bir savcımız. Çok temiz, çok güzel, çok sade bir adamdı. Vural Savaş'la abi kardeş dostluğumuz eskidir ve on yıllar boyunca Vural Savaş'la hep kitap fuarlarında karşılaşırdık. Yazdığı kitaplar ve derdi şuydu: Demokrasiyi nasıl koruyacağız ve demokrasi kendini düşmanlarına karşı nasıl koruyacak? Hala milletçe aynı yerde ve aynı dertteyiz. Çok eleştiriler aldı ve hatta şeytanlaştırıldı. On yıllar ekranlarda süren laik şeriat tartışmasında en çok hücum edilen isimlerden oldu. Hayatı boyunca Vural Savaş'a karşı gelmiş ve aleyhinde çok galiz laflar etmiş ve sonra CHP'ye intikal etmiş bir vekille bir kitap fuarında ayaküstü konuşuyorken laf Vural Savaş'ın on yıllarca hiç çıkartmadığı eski ceketi ve gösterişsiz sade mütevazı hayatına geldi. Beyimiz çok şaşırmış. Yahu herifin giyecek ceketi bile yok mu dedi. Cumhuriyetin bu idealist dava adamları böyle yaşar. Sadece emekli maaşlarıyla. O maaşla çoluk çocuk ailesine. Cumhuriyete bağlılığını, inadı, iddiasını kitaplarıyla sürdürdü. Allah rahmet eylesin. Ve Sosyalist Cumhuriyet Partisi Genel Başkanı Mehmet Bedri Güntekin'in vefatı. Hayatı mücadele içinde geçti. Tertemiz bir Anadolu çocuğu. Anlatmamızı bekleyen o kadar çok anısı var ki hepsi yaşadığı ölümcül kahra dair. Son günümüzde birlikteydik. Saatlerce o kadar çok şey tartıştık ve konuştuk ki. Kooperatif, sendika, örgüt, mücadele, cumhuriyet ve eski günler ve eski arkadaşlıklar. Ve bir insan evladının kaldırması mümkün olmayan uğradığı ihanet. Şimdi derinleri deşip yazsak, yoksul Anadolu çocuklarının hapislerde geçen hayatı ve hayal kırıklıkları ve son gününe kadar bir gün ara vermediği iddiası hepimizi hüngür hüngür ağlatır. Ve ne güzel bir duygudur Cumhuriyete bağlı Tunceli doğumlu, kara yüzlü Anadolu'nun ahlak abidesi bu eyvallahsız çocuklarıyla tanışıp dertleşip arkadaşları olmak. Geride bıraktığı dava arkadaşlarına söyleyeceğim tek şey, Güntekin abi davasını, iddiasını yuvasız ve bayraksız bırakmadı. Onurunu vahşilere yedirtmedi. Gururunun parçalanmasına bir gram izin vermedi.
Ve dolu dolu kavgada geçen 50 yıl hayatın tadını çıkartacak tek gün bulamadı. Bu yoksul Anadolu evladının soylu kavgası önünde saygıyla eğiliyorum. Dün akşam Trabzonspor'un efsanesi Ahmet Suat Özyazıcı'nın ölüm haberi geldi. Ahmet Suat Özyazıcı komşumuzdu. Hayatım boyunca hiç unutamadığım anısı ki karakterimi şekillemiştir, 1965'te ünlü İdman Ocağı Beşiktaş maçına dairdir. 8-9 yaşındaydım. O maçta açık tribünde su sattım ve maç öncesi takımla Ahmet Suat Özyazıcı stada giriyordu. Stat kapısında birkaç metre mesafedeydim. Her zamanki sakin haliyle topçulara yeneriz biz bunları dedi. O çocuk halimle içimden kimi yeniyorsun dedim. Hala da diyorum kimi yeniyorsun hoca. Maça çıktığın takım Türkiye 1. Lig şampiyonu Beşiktaş. Sen kim? Trabzon amatör küme şampiyonu İdman Ocağı. Doğru çıktı. İdman Ocağı Beşiktaş'ı 1965'te kupadan eledi. Ve bir amatör takımın lig şampiyonunu devre dışı bıraktığına Türkiye ilk defa şahit oluyordu. Çok sonra defalarca lig şampiyonluğu kupaları kazanmış olsa da Ahmet Suat Özyazıcı'nın en değerli zaferi henüz yolun başında 1965 yılında Beşiktaş'ı elemesidir. O maçtaki futbol topunu da hatıra olarak on yıllarca evinde sakladı ve yeğeni Yusuf'la evlerinde o topla oynamışlığım vardır. Ahmet Suat Özyazıcı şimdi futbolda örneği olmayan kaptan antrenördü. Yani hem takımın kaptanı hem antrenörü. Çok mütevazı ve mütedeyyin bir adamdı. Özkan Sümer ne kadar dışa dönük sosyal bir adamsa Ahmet Suat Özyazıcı o kadar kendi halindeydi. Trabzon'un birbirine paralel yukarıdan aşağı uzun sokak, Maraş Caddesi ve Kunduracılar Sokağı ve daha altında bakırcılarıyla meşhur Kemeraltı Çarşısı vardır. Ahmet Suat Özyazıcı'nın Kemeraltı Çarşısı'nda tırmık, kazma, halat, katran vesaire satan nalburiye dükkanı çok meşhurdur. Köylülerin inip alışveriş yaptığı Kemeraltı semtinde tam da Ahmet Suat Özyazıcı'nın dükkanı karşısında çarşı camisi vardı. Ressam Turan Erol'un tabloları gibi. O eski Kemeraltı sokağı çağlar değişse de o eski zaman renklerini hiç kaybetmedi. Bu eski zaman vurgusunu yapmamın çok nedeni var. Trabzonspor'un ilk şampiyonluklarında şehrin o şenlikleri, o sevinçleri, o kutlamaları içindeydim. Gelin görün ki şampiyonluğu aldığımız gün dahi Ahmet Suat Özyazıcı ortalıkta hiç görünmez, hemen dükkanına, o sokağa iner ve sanki o dükkanda saklanırdı. Ahmet Suat Özyazıcı o eski sokaktan hiç çıkmadı. O eski sokak ahlakı, kültürü, kişiliğine yapışmıştı. O sokakta futbolla hiç ilişkisi olmayan, futbol hiç konuşmayan insanlarla arkadaşlığı, mesaisi, dostluğu futboldan daha fazlaydı. Manşetlerden inmeyen bir büyük şampiyonlukta dahi sadece yüzünde bir tebessüm, bu kadar. Şampiyon olmuşsun, insan bağırır, çağırır, yerinden fırlar, marş söyler, taraftarlarla kucaklaşır, öne çıkar, heyecanla gözyaşıyla konuşur. Hayır, Trabzonspor şampiyon olur ve herkesin gözleri Ahmet Suat Özyazıcı'yı arar ki o Kemeraltı Çarşısı'ndaki dükkanına çoktan gitmiş.
Hamamizade Kültür Merkezi'nde bir konferansım sonrası ayaküstü görüşmüştük. Ağlattın bizi dedi. Dile kolay 4 şampiyonluk. Asıl sen bizi ne çok ağlattın hocam dedim. Bir Anadolu takımına 4 şampiyonluk. Şimdi hayal etseniz, rüya görseniz inanmazsınız. Bir daha olur mu buna da kimse inanmaz. Ahmet Suat Özyazıcı'nın sadeliği içime işlemiştir ve insan büyüdükçe sonra şunu anladım. Ahmet Suat Özyazıcı'yı doyuran, tatmin eden şampiyonluklar değil, başka şeydi. O eski sokak, o eski adamlar, o müşterisi köylülerle kurduğu dünya, o dükkanın hemen karşısındaki çarşı camii, o sokağı dolduran kalabalığın neşesi, ne bileyim, Ahmet Suat Özyazıcı'nın hayatını dolduran başka bir neşe, başka bir dünya vardı. Ahmet Suat Özyazıcı ve Özkan Sümer'in yüzlerce antrenmanını seyrettim. Mesela Özkan Sümer bağırır, çağırır, laf geçirir, sinirlenir, futbolcuyu kovar, atar ve Özkan Sümer topçuya laf anlatamadığı için çıldırır, kendinden geçer. Ancak Ahmet Suat Özyazıcı'yı zahmet ve zorlama içinde hiç göremezsiniz. Her şeyi basitlikle kolay ve rahat yapabilen bir tarafı vardı ve halk ağzında yerleşmiş zengin deyimler ve hoş fıkralarla futbolcuları böyle dizginlerdi. Acaba heyecansız, telaşsız bu sade dili bulmak kolay mı? Bu aşırı heyecanlı ve huzursuz şehirde Ahmet Suat Özyazıcı huzuru içinde yaşayan bir adamdı. Sabırla, metanetle, dinginlikle, tevazuyla açıklanacak bir şey değil. Nasıl anlatılır bilmem. Şampiyonluklar yaşamadan önce de Ahmet Suat Özyazıcı o şehirde etrafa güven verici halinden memnun biriydi. Türk sanatı ve futbolu ve siyaseti çok fiyakalı, çok şaşalı, çok cerbezeli adamlar gördü. Bizim kuşak hararetten uzak, kimseye eğilmeyen, hiçbir gücün lobinin adamı olmayan bu sessiz gurura ve güce Ahmet Suat Özyazıcı da şahit oldu. Kahramanlığını ve mucizevi sanatını bas bas bağırmayan, dünya ayağa kalksa kendini öne çıkartmayan, yükseklerde başı dönmeyen başka tür bir adam. Kibir ve böbürlenme ve gösteriş hiç ama hiç bilmeyen, tertemiz ve çok sade ve çok düşünülmüş yumuşacık sözleri ve simalarıyla bu adamlar türünün son örnekleri. Başın sağ olsun Türk futbolu ve Trabzon şehri. İnsanın en yalın haliydi Ahmet Suat. Bir gün yine nice şampiyonluklar daha yaşarsın ama Ahmet Suat'ları bulamazsın. Çünkü dünyamızda yağmur, iklim, rüzgar, insan, takvim değişti. Ölçülü, temkinli, özenli, temiz ve sade insan yetiştiren o eski sokaklar çoktan yıkıldı. Kendini kimseye kabul ettirme derdinde olmayan o sağlam ve dingin hayat üslubu çoktan yıkıldı. Gösteriş ve baş ağrısı migren çağımıza birlikte geldi. Fiyaka ve mide fesatı çağımıza birlikte geldi. İhtiras ve yorgunluk çağımıza birlikte geldi. Büyük ölçekte başarılı karakterlerin hastalıkları da büyük dozda geldi. Ve kimsenin upuzun bir senfoninin yumuşacık notalarını dinleyecek sabrı kalmadı. Kendini inkar etmeden, şeytanla işbirliği yapmadan hiçbir alanda başarı gelmez oldu. Güç, gurur ve onurlu herkes magazinde, manşetlerde övülerek, reklam edilerek arar oldu. Başarının gücü ve basıncı bütün karakterleri çıldırttı, insanlıktan çıkarttı.
O eski cami ve çarşının o ruh ritminin neşesi, kalabalıklar içinde iç neşesini hiç kaybetmeden ve altta kalmadan ve yenilmeden yalnız yaşayan o soylu insanlar. Kaybolmuş dünyamızdan bir tad alabilmek için artık bir mum ışığı gibi kısık ve ama sürekli ve mum ışığı gibi ısısını, basıncını, fıtratı ve inancı gereği kontrol altında tutan, çayı kahveyi içimizde en güzel içen o eski adamlar çoktan gidiverdi. Ölen sadece Ahmet Suat olsa.